Modern davranış normalleştiriliyor, haklı çıkarılmıyor. Arkadaşlarını kopyalıyor, kültürü yansıtıyor ve buna güçlenme diyor. Online flört ediyor, ilgi çekici fotoğraflar paylaşıyor, erkek ilgisini eğlendiriyor ve sonra sen bunu dile getirdiğinde şaşırmış gibi davranıyor. Neden? Çünkü etrafındaki her kadın aynı şeyi yapıyor ve kimse onları sorumlu tutmuyor. Bu yüzden ona göre bu saygısızlık değil. Bu artık kadınların yaptığı şey. Ortam karmaşayı kutlarsa sorumluluk kontrol gibi gelir. Aynı davranışı öven kadınlarla çevrili olduğu için sorunu görmez. Ama bir şeyin yaygın olması doğru olduğu anlamına gelmez. Normal sadık demek değildir. Trend olan saygılı demek değildir. Ve eğer bunu sadece başkaları da yaptığı için doğru hissediyorsa, zaten en başından beri kendi adına düşünmüyordu. Sen kalabalığa karışan bir kadına ihtiyaç duymuyorsun. Üstüne çıkan birine ihtiyacın var. Eğer kadınlarla doğru şekilde flört etmesini öğrenmek istiyorsan, harikasın. YouTube kanalını takip etmeyi unutma.